Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hatice Kübra'nın okul alışverişini yapacağız.
Evet.
Şimdi A yüz bire geldik arkadaşlar. Bundan sonra da BİM'e gideceğiz. Eğer ihtiyaçlarımız bitmezse tabii ki de. Bakalım A yüz bire de gelmiş mi diye bakacağız. Hadi girelim. Arkadaşlar daha liste vermedi hocası ama biz ufak tefek başlıyoruz.
Gelmiş mi?
Gelmiş mi?
Aa, defterler bana var mı acaba?
Az şeyler gelmiş herhalde ya.
Bakalım bu. Yok bu.
Arkadaşlar maalesef A yüz bire gelmemiş. Şimdi arkadaşlar A yüz bire gelmemiş daha henüz.
Evet, şimdi biz şimdi BİM'e gideceğiz.
O yüzden şimdi BİM'e gideceğiz. BİM'den alışverişimizi yapacağız.
Evet arkadaşlar.
BİM'e geldi herhalde ya. yirmi beş Ağustos'ta gelecek diyorlardı.
BİM'e geldi galiba. Ben de.
Oraya gelmiştir. Hadi gidelim BİM'e.
Arkadaşlar biz şimdi BİM'e vardık ve şimdi alışverişini yapmaya alışverişini yapacağım. İlk önce çantalardan başlayacağız.
Bak şimdi arkadaşlar benim neyim?
Arkadaşlar ben e, ikiye geçtiğim için bu bana olmaz. Yani çok ana sınıf iki, o yüzden almayacağım. Bu kalıyor.
Ne?
Burada çok lise gibi duruyor arkadaşlar. Öyle değil mi? O yüzden bunu aldım. Ben e, ikiye geçtim yani. Hmm. Bu da olmaz. Eşyalarım tabii yetmez. Bu sırt çanta böyle. Bana galiba başka yok. Yok mu galiba?
O zaman çantayı başka bir yerden alırız.
Evet. Çantayı bulamadık. Onu mağazadan alırız. Videosu da gelir arkadaşlar. Ee, resim defterlerine bakalım mı?
on beş.
Şöyle bir resim defterler var. Böyle var arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben şimdi alışverişime başlayacağım. Şöyle bir defterler var. Ben bunu matematik yapacağım. Matematik çünkü içine bakayım. Bu kare mi? Yok. Bu kare, evet kare. O yüzden ben bu matematik için alıyorum. Bunu sepetimize koyalım. Böyle. Şimdi Türkçe defteri alacağım. Türkçe defteri. Aa. Ama çizgili olması gerek. Ha, bak bu da güzel Türkçe için. Öyle değil mi? Bu da çizgi. Böyle. Bunu da aldık arkadaşlar. Ee, başka ne defteri alacağız?
Resim defteri kaldı.
Resim defteri kaldı. Evet. Evet arkadaşlar şöyle bir tane var. Ben bunu çok beğendim aslında. Aslında güzel, bunu alabilirim. O yüzden buraya koyuyorum.
Bir de şöyle bir tane var. Ona sanki çok şey almam ya. Beğenmedim. Beğenmedim. O yüzden bunu eledim. Belki de alacak hiçbir şey yok. Wow, bu da güzel. Burada sadece yuvarlak mı eksik yok. Burada neyse. Bunu alayım bak. Şimdi gelelim diğerlerine. Bu çok yetişkinlere mi geçtik acaba? Bu aynısı. Başka var mı acaba? Ha, bak arkadaşlar bu da varmış. Böyle bunu da almam galiba diye düşünüyorum.
Aralarından bir tanesini seç.
Bir dakika daha. Bak. Evet arkadaşlar ben aralarından şimdi bir tane seçeceğim. Şunu almam. Yani güzel değil. El sanayım Allah aşkına. Bu ikisinden birine bayıldım. İkisini de bayıldım. Ama yani ikisinin arasında karar vermeye çalışıyorum. Ben bunu alacağım. Bu. Bu daha da güzel geldi gözüme ya. Bu, bu çok güzel ama gerçekten. Bunu da sepetimize koyuyoruz.
Peki İngilizce defteri aldın mı?
İngilizce sonunda İngilizce defteri de bulduk. Onu da alıyorum şu an. Böyle koydum.
Şimdi
Şimdi kalemlere geçiyoruz. Burada bakayım.
özel
Arkadaşlar bunu alabilir, alayım mı sizce? Bayağı güzel geldi. Alacağım ya. Alayım. Alıyorum ben bunu da.
Dosyalar ne kadar lira?
Evet arkadaşlar ben şimdi e, böyle bir yapıştırıcı alacağım. Bunu da koyduk sepetimize, geldi boyalar.
Kalemliği alalım önce.
Kalemlik. Kalemlik. Kalemliklerden hangisini alsam? Bak bu güzel gibi. Ama bu kalemlerim yeter galiba. Evet yeter. Ama diğerlerine bakacağım. Belki daha güzeli vardır. Böyle bunu ayırıyorum.
Bakalım. Aa, bu çok tatlı.
Yok ya, çocuksu gibi.
Sen de çocuk değilmişsin yahu.
<laughs> Ben bunu alacağım galiba ya.
Bakayım.
Bu. Aa.
Ay çok güzel. Bunu alalım.
Bak bu da var.
Aa, o da şey peluş gibi.
Aa, hangisini?
Bu daha iyi senin bu.
Bu mu? Bu.
Hı hı.
Bu daha mı iyi?
Evet.
İyi, bunu alayım.
Hadi gel. Kat bakalım sepete. Boyalara geçelim.
Boyalar şimdi. En iyi kısım benim işim.
Ay çok güzeller. Hızlı hızlı hadi yapalım bunları da.
Aa, Evet arkadaşlar, ben şimdi böyle bir kalem e, boya alacağım.
Çok güzel. Kuru.
Kuru boya bu arada.
Kuru boya, evet. Hmm.
Pastel boya da alacağım.
Evet, en altta onlar.
Evet ama onları sonra yapacağım. Bakalım. Aslında kalemler yetmez ya bana galiba.
Ya.
Çünkü her gün kalem değiştiriyorum.
Hmm. Bence bundan da al bir tane.
Bunlar, aa bu da güzel. Bu lazım olacak ikinci sınıfta bana. Ee, şimdi bir tane pastel boya alalım. Böyle pastel boya alacağım.
Hmm. Bir tane sulu boya.
Sulu boya. <laughs> Evet, sulu boya. Böyle. Galiba işimiz bitti gibi.
Hayır, bir tane de bundan al.
Aa, serçe kalem.
Al bakalım.
Bir tane mi alalım?
Evet, evet.
Evet, bir tane de kalem. Aa, bunlardan da alacağım. Bir tane. Bir de şey alacağım ya. Orada çok istiyorum. Kaldı mı ki acaba? Fosforlu kalemler alacağım. Görünmüyor.
Dosya alalım bir tane.
Dosya.
Hangisini almak istersin?
Ee,
İlk bir tane kalmış.
anne. Bir tane kalmış.
Bir tane alalım.
Bu da güzel. Bu da güzel. Bundan da alacağım.
Aa, sticker.
Evet.
Çok güzel bu da.
Böyle bırakayım.
Hı.
Bundan da alacağım. Bundan da alacağım. Bir tane.
Çok tatlı.
Evet, çok güzel.
Bakalım arkadaşlara da göster.
Böyle arkadaşlar.
Hmm.
Bir tane istediğim bir kalem daha var. Onu da alacağım.
Bak bunlardan da alalım. Sana lazım olabilir.
Evet, bu bana lazım olabilir.
Hmm, bak burada üçlü, üçlüsü varmış.
Anne. Aa. Bundan da bir tane alalım mı?
Olur.
Bir tane de şundan alacağım. Anne.
Aa, çok olmadı mı kalemler? Ama çok tatlı, dayanamıyorum.
Yok.
Hangisini istersin?
Bu.
Pembe. Pembe. Alayım ben sana.
Pembe çok güzel geldi.
Arkadaşlar çok güzel. Dayanamıyoruz. Bakayım. Hadi al bakalım.
Evet.
Bir bakalım eksik bir şey kaldı mı?
Ee,
Aa, bu stickerlar.
aa, bir tane daha alalım bundan.
Defterlerine yapıştır. Evet.
Tamam.
Bir bakalım.
Burada işimiz kalmadı. Bunlar ne? Bunlar.
Bu büyükler için, senin için değil.
Değil.
Hmm. Not defteri lazım mı?
Arkadaşlar gelin.
Not defteri bak.
Not defteri mi? Ay, unuttuk.
Bu yok.
Bu değil. Not defterleri burada galiba, değil mi?
Evet. Ama küçükleri yokmuş burada. Ödevlerini yazmak için ama.
Evet.
O zaman
Arkadaşlar bu da bana çok lazım olacak. Bu şey.
emin misin?
Eminim. Bak bu kitap. Mesela dokuzuncu sayfadan kaldığında oraya yapıştırıyorsun sayfayı. Yani çok şey yapmanıza gerek kalmıyor. Bunu da alacağım ben.
İyi bakalım, hadi alalım. Bir.
Evet arkadaşlar ben bir tane daha kalem alacağım. Bundan alacağım. Yok ya da bu daha güzel geldi. Şöyle sepetimizi koyalım.
Bir bakalım. Sepete gidiyoruz. Bir bakalım eksik bir şeyler var mı?
Bakalım bakalım.
Hmm.
Buralarda yok. Aa, çok tatlı.
Bu ne bakalım? Aa, kalem başlığı, hadi alalım bundan da.
Evet, bundan da.
Çok güzelmiş bu.
Ama aslında zamanla verdi.
Bir bakalım. Hatice silgiyi unuttuk.
Silgi mi? Doğru ya. Burada acaba e, şey var mı?
Hmm.
Neydi o? Kalemimizi açtığımız şey vardı ya.
Açacak. Kalem tıraş da deniyor.
Açacak. Evet. Kalem tıraş ve bakalım ve bakalım.
Onu göre göremedim.
Makas. Makas.
Bak burada da silgiler varmış. Biz büyüğünü aldık.
Yok ya, onlar güzel değil.
Peki.
Bak.
Bir tane yapıştırıcı.
Silgi. Arkadaşlar burada çok güzel bir şey gördüm. Hem silgi hem açacak. Burası silgi, burası açacak. Bakın. Bir de böyle.
Aa, çok güzelmiş bu.
Bunu da alacağım. Bunu da alıyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar bir tane de makas.
Makas güzelmiş. Yapıştırıcı.
Yapıştırıcı.
Evet. Bu kadardı.
Galiba tamamlandı.
Bir çantamız kaldı. Onu da başka yerden alacağız.
Onu da onun da videosu gelecek arkadaşlar.
Bir bakalım.
Aa, bundan da alalım mı?
Hı.
Arkadaşlar biz İngilizce defterini unutmuşuz. O yüzden şimdi İngilizce defterimi aldım. Bakalım. Yok, bu kare olmaz. Bir şunlara bakayım ben. Aa,
Kareli bunlar.
dur bakayım. Kare çizgi var mı ki bu? Kare. Kare. Aa, bundan da alalım mı?
O, o bant da var içinde. Ondan da alalım. Hadi bakalım. Haticeciğim bitirelim. Soydun bizi artık yeter.
Tamam.
Hadi kapanışı yap bakalım.
Ee, evet arkadaşlar, şimdi kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.